Selamünaleyküm. Adım Eyüp Fazıl. Şimdi burada menüler var. Görünüm, geometri. Bunların adı sekme menü, görünüm sekme menüsü, geometri sekme menüsü. Bu menülerin altında komutlarımız var. Ve komutları oluşturan şurada kısımlar var. iki D kısmı ve komutları, üç D kısmı ve komutları. Burayı kendimize göre nasıl ayarlayabiliriz? Ben buraya sizde olmayan kendimi sekme menü atadım ve komutlarımı koydum. Bunu nasıl yapabiliriz? Dosya, özelleştir, şerit düzenle. Bakın buradaki olan sekme menülerinin hepsi burada var. Buraya geliyorum. İlk önce sekme menü oluşturmak için yeni basamak diyorum. Yeni basamak deyince yeni bir tane oluşturuyor. Üzerine tıklıyorum. Yeniden adlandır diyorum. Buraya deneme diyorum. Tamam diyorum. Bakın sekme menümüzün adı deneme ve buraya geldi. Açıyoruz. Buraya da içindeki o menünün içinde kendim tekrar grup oluşturabiliyorum. Bunun adı da karışık olmasın diye adını denemem diye değiştiriyorum. Buraya komut atamak çok basit. İstersem şuradaki menüleri açıp oralardan komut atayabilirim. Ölçü atamak istiyorsam ölçüyü tıklıyorum. Bu zaten seçili. Eklediğim zaman ekliyor. Veya komut olarak direkt atayabiliyorum. Komut. Burada komutlar var.
Bütün komutlara geçiyorum. Burada mesela bir tane C A D dosyası alıyorum. Ekle diyorum. Bakın buraya ekliyor. Kapat diyorum. Bakın burada ölçü ve C A D dosyası oluşturdu. Ve bunun içinde de, bu sekme menünün içinde de denemem diye grubu oldu. Aynen şurada olduğu gibi ekran grubu ve komutları, görünümler grubu ve komutları, mevcut görünüm ve komutları bu şekilde oluşturabiliyoruz. Buradaki amacımız sekme menüleri oluşturmak ve içine istediğimiz kendi komutlarımızı yerleştirmemiz. Zamanla bana çok lazım olan komutları ihtiyacım oldukça buralara ekleyeceğim ve bu şekilde burada komutları aramak derdinden kurtulacağım. Hayırlı Ramazanlar.